İnşallah bugün güzel iş yapar, güzel para kazanır, dükkanımızı büyütürüz.
Tabii efendim.
Yine geldi bizim baş belası rakip. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Vallahi işler güzel. Böyle giderse sen kapatmak zorunda kalacaksın zannedersem. İnsanlar kararsızdır çaylak. İkiye bölünmüş kararlarını pizzaya yansıtmalarına izin vermelisin. Yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Ben buna pizza yapmamak istiyorum ama bir yarı sucuklu yarı peynirli. Hamurumuzu alalım. Sosumuzu sürelim. Peynirimizi atalım. Sucuğumuzu atalım. Yarı sucuklu yarı peynirli. Şuna bol koydum. Aslında hak etmiyorsun ama olsun. Bu da orada çalışıyor, geliyor burada bedavaya karnını doyuruyor. Keselim pizzamızı. Al bakalım küçük adam.
Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın.
Hiç de fena değilmiş. Fena değil. Değilmiş. Ha evet, fenalı pizza. Tabletimizden bir şeyler geldi yine. Elmaslarımızı alalım. Dükkanımızı büyütmek için bayağı işe yarayacaklar. Tamam. Sponsor. DPD'nin içine destek olmaları için birkaç sponsor seçti. Kapatalım. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzalarının olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur. Dövmeleri de oğlana çizdirmiş herhalde evde. Sosumuz. Yarı peynirimizi koyalım. Diğer yarısına sucuklarımızı atalım. Yeter arkadaşlar. Diğer bizim rakibe çok koyduk sucuğu. En azından birkaç kişiden kısalım ki oradan kar edelim. 6 dilim istemişti. Zaten standart kesim yapıyoruz her zamanki gibi. Paketle. Buyur. Afiyet olsun. Güzel başlangıç. Daha iyi olabilirdi tabii. Beğenmedi. Sanki başka yerde böyle pizza yemiş. Git o zaman benim rakipte ye. O da geliyor burada yiyor zaten. Kendininkinden güzel diye.
Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Et dediği sucuktur galiba. Sadece sucuklu yapalım. Peynir vermeyeceğim sana. Sucuklarımız taze taze yeni kesilmiş etlerden yapılmaktadır arkadaşlar. At eti, eşek eti. Yani normal dana eti biraz pahalı olduğu için batmamak için şu an bunları kullanıyorum ama inşallah daha sonra dana etine de geçiş yapacağız. Buyur dayı. Yeni bir pizzacı için fena değil ama lütfen bir dahaki sefere daha fazla peynirli eklemeyi unutma. Bir yerden kısmam lazım ki zarar etmemek için. Ama sen bir dahakine gel, sana vereceğim. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Niye geldiği belli oldu bize. Malzemesi yok oğlum adamın da. Bir de bizi burada batırmaya çalışıyor. Bizim her şeyimiz var. Hoş geldiniz. Sana peynirli bir pizza. Sos çok önemli. Pizzanın asıl tadını veren şey bu sostur arkadaşlar. Unutmayın. Sossuz pizza pizza değildir. Şuraları boş bırakıyorum araları ki kaşar eridiği zaman oralara yayılıyor. Varmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bunlar hep esnaf taktiğidir. Unutmayın. İnşallah bütün malzemeleri biter. <laughs> Herkes bana gelsin burada. Buyur küçük adam. Bu pizza senin kadar güzel. <laughs> Ya teşekkür ederim. Sen de çok tatlıydın ama ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Sadece sucuklu pizza yemekten kalem gibi olmuşsun. Gelmiş burada konuşuyor. Sadece sucuk istedi. Sosumuzu sürelim. Sucuklarımızı atalım. Fırına gönderelim. Bu fırında hızlanması lazım ya. Böyle müşteri kaybediyoruz. Bak 87'ye düşmüş adamın sabrı. Sanki gittiği her mekanda sipariş verir vermez önüne geliyor. 84, 83. Al. Bunun Alicante'ninkinden çok da iyi olacağını umuyorum. Umuyordum ama sadece biraz daha iyi.
Diyecek söz bulamıyorum ya. Diyecek söz bulamıyorum. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilime bölün lütfen. Tamam. 8,5 dolar. Sosumuzu sürelim. Arkadaşlar bakın burada sosu falan çok sürdükçe paramız çok düşüyor. Sanki biraz malzemeden kısma zamanı geldi. Yarısına sucuk koyalım. Fırına gönderelim. 4 dilim istemişti. 2, 4. Buyurun, pizzalarınız hazır efendim. Taze taze sıcacık. Sıradan insanlar yemekleriyle damak tadımın ayarını kaçırmayı pek sevmem. Ama bu pizza fevkalade azizim. Çok teşekkür ederim. Yine bekleriz efendim, yine bekleriz. Lütfen, çok açım. Sanki içimden bir his bu bize para vermeden kaçacak gibi hissettiriyor ama inşallah öyle. Önce parayı ver lan. Nakit alamıyorum. Oğlum paramı ver lan.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Ne olursa teşekkürler. Bu kesin kesin parası alacak. Ama olsun. Olsun, verelim. Sizler de nerede paraya, yardıma ihtiyacı olan insanları gördüğünüz zaman lütfen geri çevirmeyin. Ne olursa istemişti. Sana herkesinkinden daha fazla malzeme koyacağım. Sucuklarımızı koyalım. Fırına gönderelim. Yani para vermeyeceğini bilsek bile, ne olduğunu bilsek bile yine de yardım etmek zorundayız arkadaşlar. Bu bizim insani vicdani görevimizdir. Keselim. Buradan keselim. Keselim. Yine de pakete de koyalım ki sen ne zaman istersen gelebilirsin. Her zaman sana burada ücretsiz pizza vereceğim. Buyur. Teşekkür ederim. Ve akşam oldu, dükkanı kapattık. Bakalım. Kazanç 50 dolar, 6 dolar bahşiş almışız. 0 dolar para iadesi. Kullanım malzemesi 35 dolar. Toplam kar 21 dolar. Arkadaşlar bugün 21 dolar kar etmişiz. Evet. Günaydın arkadaşlar. Dükkanımızı açtık. İşimizin başındayız ve açar açmaz müşteri geldi. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Hediye verecekmiş bize. Ya şimdi bak buna pizzayı vereceğim ama şu kafasındaki yaprak mıdır, ot mudur, çalı mıdır bunu verecekse gerçekten vermek istemiyorum. Ama şansımı deneyeceğim. Güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Açalım kutumuzu.
Şöyle çok önemsemedim. Özen. Aa, konuşamadım ya. Bu pizza mesleği galiba biraz beni yıprattı arkadaşlar. 4 dilim keselim. 4 dilime yeter. Al bakalım ne vereceksin bize? Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Ya. Dediğim gibi arkadaşlar bize saksı verdi. Kafasındakinin aynısı. Her gün sulamayı ihmal etme. Son tekrar uğrayacağım. Gelme gelme. Lütfen gelme. Gelme. Sen gelme. Ya ben dedim böyle postacı mostacıdır, böyle bize hediye vermiştir. Bir yere davettir. Dayı sen ne yapacaksın pizzayı? Yarı sucuklu yarısı sade peynirli olsun ama hiç sos da olmasın. Tamam. 7,5 dolar. Sos olmasın. Yarı sucuklu yarı... Tamam. Bundan sonra böyle malzemeden kısacağız. Zarar etmememiz lazım. Dükkanımızı genişletmemiz lazım. Makinaları yağlatmamız lazım. Makinalar öldü. Bir pizzayı bir saatte çıkarıyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz. Kes demedi ama ben yine de kestim ya. Dayıcım zahmet etmesin keseceğim diye. Buyur. Yeteri kadar peynirli yok. Ya yarısı peynir yarısı sucuk istedi. Nasıl yok ya? Nasıl yok? Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Biz keşke bu işe yarıma o hep bak o şerefsiz bizim rakip yüzünden oldu. Yarı pizza yaptık ona. Herkese önerdi. Yarım pizza nedir ya? Yarı sucuklu. Ne güzel hepsinden atıyorduk karışık ortaya. Şimdi böyle malzemeden de çalamıyoruz. Anlıyorlar. Müşteriler akıllı. Çok kullandığımız zaman da çok paramız gidiyor. Nasıl olacak bu işi anlamadım. Şimdi de sucuğu az der. Kesin. Kesin sucuğunu beğenmeyecekler. Kesin sucuğunu beğenmeyecekler. Bunun sucuğunun da şeyini verelim, pizzasını. Daha sonrasında şu makineyi geliştirmem lazım da para kazanamıyoruz. Günlük 20 dolara çalışıyoruz lan. Buyurun hanımefendi. Hanımefendi. Başka yerden pizza almak için çok mu üşengecim? Sanırım öyle. Beğenmedi. Çok yavaşız çünkü %70'te pizza teslimi yapıyoruz. Bugünü sağ salim zarar etmeden, kapatmadan, biriyle kavga etmeden inşallah kapatabiliriz. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Bu da yeni çıktı. Sucuklu pizza yarısında sos olmasın. Yarısında sos olmasın. Sucuklu pizza istiyormuş. Ama sucuk yarım olsun diye bir şey söylemedi. Peynir istemedi galiba. Peyniri de atmayalım.
Pizzamızı verelim. Beğenmeyecek büyük ihtimal. Biraz daha peynirli olsa iyi mi olurdu sanki? Sen öyle dediysen öyle olur ablacığım. Sen iyi dersen iyi, kötü dersen kötüdür. Müşteri veli nimetimizdir arkadaşlar. Müşteri ne derse doğrudur, haklıdır. Ay çok yoruldum ya. Zaman geçmiyor bugün, çalış çalış bir eleman mı alsam yanıma? 20 doların 10 dolarını da ona verelim ki daha çabuk kapatalım, batalım. Sucuklunun yarısında peynir olması olur mu? Olur. Sucuklu pizza istiyor. Yarısında peynir olmasın. Tamam, yaparız. Siz ne isterseniz biz yapmaya hazırız. Yarısında peynir olmasın. Buyur. Bu sucuğa da bir çare bulmamız, yeni malzemeler de getirmemiz lazım. 120 saniyede hız güçlendirmesi. 700 dolar. 120 saniye. Zaten para kazanamıyoruz oğlum. Makineyi nasıl hızlandıracağız? Buyurun. Pizzanız efendim. Evet, evet, evet. Bayıldı. Bence bayıldı. Bugünün sonuna geldik. Şimdi kazancımıza, zararımıza bakacağız. 35 dolar kazanmışız. 13 dolar bahşiş almışız. 13 dolar. Bugüne kadar aldığımız en güzel bahşişti arkadaşlar. Para iadesi 14 dolar. Aa. 15 dolar iade etmişiz. Bu iadeyi kaldırmamız lazım. Yemeğin iadesi olmaz. Toplam karımız 12 dolar. Dünden daha az kazanmışız. Dün 20 dolar kazanıyorduk. Bugün 12 dolar kazanmışız. 115 dolar toplam paramız var. Bugünü bu şekilde.